Evet, herkese tekrar merhabalar. Ekşioğlu İnşaat'tan ben Erhan Sefer. Şimdi yaz sezonunu açtık diyebiliriz. Havuzlarımız doldu. Bir göster. Gösteriyor, görüyor musun? Görüyor mu? Evet, artık havuzlarımız doldu. Sakarya Karasu'dayız. Ekşioğlu İnşaat'tasınız. Dediğim gibi ben Erhan Sefer. Şimdi dairelerimizle alakalı genel birkaç bilgi paylaşmak istiyorum sizlerle. Biz çok özet geçeyim. Bir sürü böyle videolarımız falan var. Belki izliyorsunuzdur. Havuzlu site içerisinde daireler. Havuzları falan görüyorsunuz. Sadece Karasu'da 48 tane farklı sitede toplamda, hatta siteler daha fazla, yani toplamda 17.000 konut yaptık. Şu an 33 farklı sitede 400'e yakın satışa açık dairemiz var. Özet geçiyorum ben hızlı hızlı. 1+1, 2+1, 3+1, 4+1 çeşit seçenek çok çok fazla. Daire çeşidi seçeneği. Bir de şimdi diğer videolarımızda da var, müstakil bahçeli dairelerimiz de var. Yani böyle yarım villa gibi çok çeşit var. Genel bilgi almak isteyenler öncelikle ekran altındaki numarayı arayarak bilgi alabilirler. Ben şimdi devam edeyim. İstanbul'un arka bahçesinde, Sakarya Karasu'dasınız. Karasu'dayız burası. İstanbul'dan çıktınız, ortalama 2 saat, 2,5 saat. Yeni yoldan gelirsek 1 saat 40 dakika gibi sürede, 1,5 saat gibi sürede nereden çıktığınıza bağlı. Yazlığınızdasınız. Böyle havuzunuzun başındasınız. Arka tarafı nehir, ön tarafı deniz. Burasının 20 bin lirası, 30 bin lirası, 40 bin lirası olan herkesi biz daire sahibi yapıyoruz. Bu daireler normal, müstakil tapulu dairedir. Öyle devre mülk, yok devre tatil falan filan değil. Asla. Müstakil tapulu normal daireler bunlar. Hemen yarın taşınacağınız, hemen yarın oturacağınız, ister bitmiş, ister inşaatlar vesaire. Dairelerin tamamı krediye uygun. İsterseniz kredi çekebilirsiniz ya da 1 TL vade farkı faiz olmadan biz kendi bünyemizde elden senet yapıyoruz. Ve ödeme şeklini de size bırakıyoruz diyebilirim. Belli başlı kurallarımız var evet, ama çok esnek davranıyoruz. İsterseniz ara ödemeli, isterseniz ara ödemesiniz, isterseniz eşit taksit, isterseniz kademeli yükseltme. Yani ödeme seçeneklerimiz çok fazla. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak İstanbul'un arka bahçesinde, Sakarya Karasu'da 20 bin, 30 bin peşinatı olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Hoş, bu yeni değil. Yeni olan bir şey değil ama son zamanlarda Karasu çok revaçta. Her yerde duymaya, görmeye başladık. Siz de muhakkak duymaya, görmeye başlamışsınızdır ki bu videoyu izliyorsanız muhakkak siz de görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Burası sadece asla yatırım yazlık değil, aynı zamanda çok ciddi yatırım aracıdır. Ama gerçekten Ya şimdi bugün bir tatile gidecek olsak, örnek veriyorum bir Antalya'ya gidecek olsak 8 saat, 10 saat ya da uçak yolculuğu bile yapsak 5 saat. Yani o bir hafta, 10 gün, 15 gün önceden planlar yapılır. Burası öyle değil. İşinize gider gibi İstanbul'dan çıkın, 2 saat sonra yazlığınızdasınız. Havuza girin. Çocuklar güzel vakit geçirsin. Denize girin. Kaydıraklar, aquaparklar sitelerde yok yok. Ve sizin müstakil tapulu normal daireniz. Akşam tekrar evinize dönebilirsiniz İstanbul'a. Yani günübirlik gidip gelebileceğiniz şekilde buralar. O yüzden diyorum burası hem yazlık hem yatırım. Müstakil tapulu daireler 1+1, 2+1, 3+1 daire seçenekleri çok fazla. Ben herkesi Sakarya Karasu'ya davet ediyorum. Ekran altındaki numaralardan detaylı bilgi arayabilirsiniz. Orada gördüğünüz numarayı ararsanız arkadaşlarım size bilgi vereceklerdir. Ben Erhan Sefer, Ekşioğlu İnşaat'ın satış müdürüyüm. Dairelerimizi gelip yerinde görmek isterseniz ücretsiz servislerimiz mevcut. Bu arada şimdi yaz geldi, vaktimiz oldukça, vakit buldukça bu tarz videolar, görüntüler paylaşmaya çalışacağız. Daha detaylı bir görüntüye izlemek isterseniz ya da bilgi sahibi olmak isterseniz kanallara video yani ne YouTube kanalım, YouTube kanallarımıza abone olabilirsiniz. Arkadaşlar işaret ediyorlar söyle diye. Abone olabilirsiniz. Yani anlatacak çok şey var aslında ama hangi birini anlatayım? Daireler, Karasu'da gezilecek yerler. Gerçekten en kısa zamanda eğer bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız, yazlık almayı düşünüyorsanız buraya gelmenizi tavsiye ederim. Bugün 3, 4 ya da 5 kişilik bir ailenin bir hafta yazlığı hiç yoksa 7-8 bin lira, 10 bin lira tutar. Tutar yani yol parasıyla vesairesiyle bir otele gideceğim derseniz tutar. Biz de diyoruz ki ya birazcık daha üstüne katarak 20 bin, 30 bin, 40 bin dairesine göre peşinat vererek elden senet imkanımız var. Havuzlarımızı doldurduk. Sizleri buraya İstanbul'un arka bahçesine saklı cennet diyoruz. Doğası da çok güzel Karasu'nun ki bilen bilir. Davet ediyorum. Sıfır faiz, vade farksız, elden senet, herkesi daire sahibi yapacağız. Bakın bu videonun yayınlandığı tarih 10 Haziran, 11 mi bugün? 11 Haziran 11.06.2021. Allah inşallah ömür verirse bir sene sonra rakamlar, daire rakamları çok daha farklı noktalarda olacak. Çünkü geçen sene çok daha farklıydı. Şu an farklı. Bir sene sonra çok daha farklı olacak. O yüzden geçen her süre daire almayı düşünenler için söylüyorum. Geçen her süre bir lehtir. Ekran altındaki numarayı arayabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Bana başka sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Var mı? Söylememi istediğiniz bir şey var mı başka?
Yani şu anda kanalımıza abone olan izleyicilerimize yarın bir gün bir kampanya, bir özel bir hak falan, çekiliş öyle bir şey var mı?
Evet. Öyle bir şey mi yapalım? Olabilir. Bunu düşünelim. YouTube kanallarına abone olanlara özel bir indirim olabilir. Beyaz eşya olabilir. Olabilir. Bu konuşulabilir. Yani arkadaşlar bu cümleyi tekrarlamamı istiyorlar. Israrla YouTube kanallarına abone olunmasını istiyorlar. Sizden ricamız dediğim gibi tekrar tekrar sizlerin iletmiş olduğu sorular olur. Bizim anlatmak istediklerimiz olur. Tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Ben Erhan Sefer. Burası Ekşioğlu İnşaat, Sakarya Karasu. Herkesi buraya bekliyorum. Geldiğinizde hoş, ben de burada olacağım. Eğer olur da bir daire beğenirsek ödeme planlarını beraber çıkartırız. Buyurun gelin. Bu güzelliği görün. Bir yatırım yapın. Bir yazlık sahibi olun. Dairelerimizi gelip görmek isterseniz günübirlik servislerimiz var. Sabah alıp akşam bırakıyoruz. Hafta sonları da var, hafta içi de var. Ekran altındaki numarayı arayarak bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.